Sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer meslektaşlarım, herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere e, bu şey benzinliklerde ya da herhangi bir böyle otellerin lavabolarına girdiğimizde elimizi uzattığımızda otomatik olarak köpük veren e, bir cihaz vardır, köpükmatik. İşte şimdi ben de ondan esinlenerek e, kamerayı değiştirip göstereyim. E, o cihazı yaptım. Şimdi kameranın yönünü. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir ekranımız bizi karşılıyor. E, şimdi mesafe işte e, elli üç santim olarak görünüyor. El algılama mesafesi bıraktım. Bakın şu an için sabun veriliyor. Bir saniye verdi buzzer sesiyle birlikte. Şu şekilde bir röle kartı kullandım arkadaşlar. Evet. Bakın şimdi görüyorsunuz. Bir saniye boyunca sabunu verdi ve bıraktı. Tabii ben bu rölenin e, şuradaki klemens çıkışlarına motor bağlasam onu da illaki çalıştıracak ama arkadaşlar e, elimde o denli beş voltluk bir motor yok. Elimdeki motor on iki volt ama sistem düzgün bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bakın algılama mesafesi bıraktım. Bakın şu an yirmi santimden algılıyor arkadaşlar. Elimi yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum. Bakın elimi algıladığı mesafe sekiz dokuz santim kadar bir mesafe. Bu mesafeyi ayarladığımda e, işte o mesafeye, o mesafeye yaklaştığımızda e, bize sabunu veriyor sistem. Şimdi bu şekilde bir ekranda sabitsizlik bir söz konusu. O da e, breadboard'unda bir sürü proje test ettiğim için e, maalesef pinlerde gevşeme olduğundan kaynaklı arkadaşlar. Pini bıraktığım anda bir miktar sapıtıyor gibi görünse de gayet güzel, düzgün bir şekilde e, çalışıyor. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Ha, bir de bir şey daha göstermek istiyorum size. Bu da şu anda e, offline çalışan bir G P S sistemi üzerinde çalışıyorum. Bunu da size sergileyeyim arkadaşlar. Şimdi bu da şu şekilde çalışmakta. Bakın şimdi. Evet.
Ee, bu da offline G P S Navigator. G P S bağlantısı bekleniyor. Henüz ben bunu test, e, sistemime aktarmadım. Pil de ekleyeceğim buna. Bunlar eklendikten sonra, e, güzel bir şekilde, e, çalışacak arkadaşlar. Şimdi bunu yapma amacım, benim ikinci devreyi yapma amacım şuydu. Genelde internetin çekmediği yerlerde bulunduğunuz konuma geri dönmekte zorlanıyorsanız, e, o anki G P S datalarını bulunduğunuz konumu bir butonla hafızaya alacak. Ve bu hafızaya alınma işleminden sonra siz gezip dolaşsanız da, e, aynı butona üç saniye süreyle bastığınız zaman sizi bulunduğunuz konuma getirmeniz için, e, size offline olarak, e, işte ilerleyin, işte şu kadar adım gidin gibi veriler sunacak. Bunun için uğraşıyorum. E, kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.